Herkese merhaba. Ee, yine Iğdır Azerbaycan evinden e, tüm dostlara, Türk dünyasına selamlar. Ee, Ziya Zakir Acar Bey ile beraberiz. Ee, Iğdır'ın folklorik e, yapısıyla ilgili epeyce çalışması olan Ziya Bey, e, aynı zamanda Iğdır'a ait masallar, fıkralar üzerine de e, çok yoğun bir çalışma yaptı. Bugün şimdi e, bir Iğdır nağılı e, dediğimiz masal, e, bizim yöresel dille nağıl dediğimiz bir tanesini dinleyeceğiz. Ziya Bey merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Iğdır'ın nağılı derken biz hep nağılları nenelerimizden, e, eskiden bir de koza çekmek falan vardı pamuklarda koza çekerken. Hep nineler bir o e, orada en yaşlı olan ya da daha çok bilgi sahibi olan birisi bir nağıl anlatırdı ve herkes bir yandan nağılı dinlerken bir yandan da kozasını çekerdi. Ee, böyle bir an yaşadınız mı?
Hı.
Bir tane nağıl anlatın bize.
Tabii ki yani nağıllar, yani masallar aslında çocukluktan e, beri insanları, çocuklarımızı eğiten en önemli edebiyat ürünleridir. E, buradaki amaç o e, sonuç gelişme bölümünde e, çocukları hayata hazırlamanın, akıllı olmanın, iyi düşünmenin, e, güzel sonuç almanın verimleridir. Yani bu e, Azerbaycan Edebiyatı'nda çok önemli bir yeri vardır. E, şimdi La Fontaine masallarını e, bazı zaman biliyoruz. E, ama e, La Fontaine masalları hayvanlara yönelik yazılmış ama en çok ne, ne oluyor? İnsanlara hitap ediyor. Bunun gibi Azerbaycan masalları da var. Azerbaycan masalları çok geniş e, bir hacmi var gerçekten. E, biz zaman zaman masallarımıza da sahip çıkamıyoruz anlatmaya anlatmaya. Geçmişte siz de demin ifade ettiğiniz gibi e, gerçekten o masalları e, bizim elimize dikenlerin batması, e, yani acımasını unuturduk çocukken. E, babalarımızın, büyüklerimizin anlattığı o masalları sonuna kadar dinlemeye, bazı zaman gözyaşı içerisinde, bazı zaman işte neden bunu yaptı diye sabaha kadar uykularımızda e, onun eleştirisini yaparak e, biz yatardık. E şimdi tabii ki e, yörede çok büyük masallar vardı, Azerbaycan masalları. E, birkaç tane başlık olarak sayayım. Keçi ile Kurt, Tilki ile kurt var. Taşkacı Ahmet, zengin kardeşin fakir kardeşi, e, ahmak kurt, e, pısıdan böceği ile sıçan var.
Şu pısıdan böceğini anlat.
E, e,
Hadi o çok işe geldi.
e, ben e, şeyi anlatayım size.
<laughs> Allah, hangisi?
Keçi ile kurdu anlatayım.
Tamam.
Evet. Şimdi bu en çok bilinen masallardan bu. Herkesin hafızasında ve herkes halen belli bir yaşta olduğumuz halde o, bunun isimleri halen aklımızda. İşte bir keçinin e, üç yavrusu var. Bunların birinin adı Şengülüm, e, evet, Şüngülüm ve Hazangülüm. Hazangülüm en küçüğü. Bunların e, işte keçi giderken e, sürekli kapıyı bağlıyor ve çocuklarına tembih ediyor. Aman diyor, benden başka e, kimseye kapıyı açmayın. Ancak kurt bunları duyuyor tabii ki ve bir gün keçi kıyafetinde geliyor. E, işte kapıyı e, açıyor, şey yapıyor daha doğrusu kapıyı çalıyor ve keçilerin büyük ve küçük e, kardeşini e, yani özellikle kandırarak kapıyı açtırıyor ve onların e, onları yiyor, yani götürüyor daha doğrusu. En son geldiğinde küçük kardeşi çok aklını kullanıyor ve orada e, aklını kullanarak hayatını kurtardığı gibi kurtun ölümüne de sebep oluyor. Yani e, işte önce elini uzat diyor, uzatıyor, bakıyor annesinin eli değil. Ama diğer kardeşleri bunu yapmamıştı. Bu da bir hayatta gerçekten öğüt verecek şekilde. Daha sonra kapıda ayağını sıkıştırıyor ve o arada annesi geliyor. E, boynuzlarıyla kurdu e, intikamını alıyor. Ya, hatta masaldır işte, yavrularını karnından çıkarıyor.
Karnından çıkarıyor.
Çıkarıyor. Böyle güzel bir söz var tabii ki her zaman e, işte masalın güzel bitmesine vesile oluyor. En sonunda e, işte gökten üç elma düştü şeklinde. Biri benim, biri sizin, biri işte e, toplumun şeklinde, yani buradakilerin şeklinde böyle eşit bir şekilde de paylaştırılıyor. Bunlar çok önemli e, bir e, bize verilen bir sinyaldi. E, ek olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Liyakat unsuru hiç kalmamış gibi. Liyakat çok önemli. Bundan, bunu çok e, düşünmek lazım. Yine Azerbaycan masallarında e, bir, bir hikaye tarzında e, bir iş adamı bir gün Hastalıyor. Ee, ölüm yaklaştığını görünce helallik almaya çalışıyor. Ve etrafındaki dostlarını çağırıyor. İşte hakkınızı helal edin. İş adamı olduğu için eskiden develerle kervancı e, görevini yaptığı için develeri falan varmış. Diyor ki ya ben bu yaşlı devemi de çağırayım. En çok ona eziyet verdim. Deveyi çağır, getiriyor.
Ondan da helallik almak istiyor.
Helallik alayım. Deve diyor devem, çilekeş devem, seni çok bindim, eziyet çektirdim, hakkını helal et. Diyor ki her şeyi helal ederim, bir şeyi helal etmem. Nedir o diyor merakla. Diyor ki falan zaman filan yerde yokuşta gidiyorduk. Önümde eşek vardı. Affedersiniz. Eşek yükünü çekemiyordu. Aldığınız eşeğin yükünü sırtıma yüklediniz. Yoruldunuz, kendiniz de bindiniz. Bunların hepsini helal ediyorum. Peki diyor sen niye helal etmiyorsun? Yularımı diyor eşeğin kuyruğuna bağladın ya. Ben onu helal etmiyorum. Yani böyle ince şanslar vardır. Yani in, çok şey. Burada her şeyi helal ediyor ama evet, yularını eşeğin kuyruğuna bağlaması bir onur meselesi.
Ders verici, evet.
E, bu tür masallarımız vardır.
Onurun kırıldığı. Ee, aslında e, çok isabet oldu. Ben de e, son kitabım bitti. Bu demin anlattığım kurtla keçi hikayesi orada da var. O işlemişim ben de. Nasip olursa e, iki bin yirmi üç yılında e, baskıya girecek o. E, ama çalışması tamamen bitti. Yayın evlerine gönderdik, şimdi haber bekliyoruz. E, hatırlarsınız siz de, yani aynı yaşlardayız biz. Eskiden e, sıcak olduğu için yaz zamanı e, damların üstünde yatardık. Damların üstünde yattığımızda e, yıldızları seyrederdik. İşte o yıldızları seyrederken bu masallar anlatılırdı. Ya da kışın e, koza çekilirken, pamuk kozası çekilirken tandırın başında annemiz ya da babamız anlatırken biz de kozalarımızı hızla çeker, işimizi bitirir, bir yandan da nağılı dinlerdik.
Tabii kesinlikle.
E, yöremizin nağıl e, gerçekten masal e, şeyi e, çok geniş, dağarcığı çok geniş.
Evet, kesin, kesinlikle.
E, gençlerimiz bunlardan ders alırlar, alabilirler. Çünkü her nağılda bir e, ders var, bir öğüt var, bir nasihat var.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, Yani e, eskiden bir de hayvancılık çok olduğu için kırsal kesimde koyunların bula, o bulaştıkları e, tüylerinden dikenleri temizlerdik. En zor iş oydu.
Ha, diken temizleme işi, tamam, evet, hatırladım.
Evet, hayvanların tüylerine zarar vermesin diye o dikenleri bir bir çıkarırdık. Çünkü pıtrak hayvan, evet, çok dışarıda çok bulaştığı için yünlerine öyle e, anılarımız orada.
Pıtrak dikeni e, en kötüsü oydu.
En zor.
Orada da nağıl vardı değil mi?
Kesinlikle orada nağıl vardı. İşte e, rahmetli babalarımız, e, özellikle babalarımız aşık e, nağıllarını anlatırdı. Aşıkların yani hem sözlerini, deyişlerini söylerlerdi hem böyle hikaye şeklinde işte bunu yaptı, bunu yaptı. İşte sevgilisiyle e, Pınar'ın başında karşılaştı, dur görüm hele ne diyor şeklinde dörtlüklerle. E, çok güzeldi yani hafızamızda kalan çok müthiş e, şeyler, hatıralar vardır.
Evet sevgili gençler, siz tabii tandır başında koza çekmediniz ama ya da hiç e, dam üzerinde uyuyup yıldızları seyretmediniz büyük ihtimalle. Ama babalarınıza bir sorun, o anıyı e, canlı olarak anlatsın size. Eminim çok hoşunuza gidecektir. E, Ziya Bey çok teşekkür ediyorum. Ben de anılarımı tazelemiş oldum böylece.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
E, bize nağıl anlatan analarımıza, babalarımıza, büyüklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Herkese sevgi selamlar burada.
Amin, amin.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.